Herkese tekrardan merhaba. Bugün yine çok güzel bir vlog çekeceğim sizinle birlikte. İlk olarak buranın çok meşhur bir caddesi olan İstiklal Caddesi gibi sayabileceğimiz Arbat Caddesi'ne gideceğiz. Oradan çıkınca da çok güzel bir kafe, böyle müze gibi bir kafe olan Kafe Puşkin'i ziyaret edeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bir an önce gitmek istiyorum. Hadi başlayalım. Şimdi Arbat Caddesi'nin girişine geldik. Girişte hemen sağda Puşkin Evi Müzesi var. Puşkin'in eşiyle birlikte ilk balayını hatta orada yapmış. Ve birçok önemli eserini de burada çıkartmış. Ama içine giremeyeceğiz çünkü hafta sonu olduğu için gezilmiyor yani. Ama yine de size bir dışarıdan göstereceğim. Hem de tam karşısında Alexander Pushkin ve eşi Natalie, yanlış hatırlamıyorsam, ikisinin heykeli yapılmış. Çok güzel. Hepsini size detaylı göstereceğim şimdi. 4 derece aşırı soğuk ve kar atıştırmaya başladı. Ve sürekli yere bakmak zorundayım çünkü her yer buzlandığı için tam böyle kayıyor yürürken. O yüzden çok dikkatli yürümem gerekiyor. O yüzden çok az durdura durdura çekim yapmam gerek. Ama şimdi sokak sanatçılarının bulunduğu yere geldim. Size detaylı göstereceğim. Çok güzel. Burası özellikle portre çizim, resim şeyleri daha Her yerde böyle küçük hediyelik eşya satan yerler var. Böyle.
No one's reading all the words in
Yine bu caddede bir sürü restoran var. İstediğiniz her lezzete ulaşabilirsiniz. Türk mutfağı dahil olmak üzere. Bunun haricinde yine böyle atıştırmalık bir şey yemek isterseniz de yine bir sürü seçenek var. İşte McDonald's'tır, Burger King gibi ya da farklı şeyler tatabilirsiniz. Gayet güzel. Bir sürü de kahveci falan var. Kafeleri zaten söylemiyorum bile. Bir sürü. Burada rahatlıkla her şeye ulaşabilirsiniz. Bu da size bahsettiğim Türk restoran. Biz daha önce bir kere geldik ama gayet lezzetliydi. Siz de deneyebilirsiniz. Tam girişe de çok yakın, metro tarafındaki diyeyim. Aşırı yakın. Çok rahatlıkla tadabilirsiniz. Bu restoranda diğer bahsettiğim Türk restoran. Şimdi biz denememiştik ama bugün bir deneyeceğiz. Şimdi bahsettiğim bu Türk restoranta geldik. Adem çok seviyor. Bir kokoreç yiyeceğiz. Bakalım, ilk deneyimimiz burada. Ama güzel olacağını tahmin ediyorum. Şimdi onu bekliyoruz. Alıp dışarıda yemeği tercih ettik. Çünkü dışarısı çok güzel. O şekilde alalım, size de göstereceğim hemen. Hazırlanması, böyle kokoreçin hazırlanması 5-10 dakika sürecek dediler. O yüzden tabii ki hemen bulduk çayımızı. Çay içeceğiz beklerken.
Kaçak çaymış.
Güzel ama ben beğendim.
Ben biraz sevmiyorum.
Buranın sokak sanatçılarının ünlü olduğunu söylemiştim. Özellikle portre çizim çok fazla var. Çok fazla sanatçı var bunu yapan. Şimdi biz de bir tanesini deneyeceğiz Adem'le. Çok heyecanlıyım. Şimdi portre çekimi bitti. Çok da güzel oldu. Adam da aşırı sempatikti. O yüzden ayrı bir hoşumuza gitti. Puşkin kafesine gideceğimizi söylemiştim ama şu an o kadar <laughs> soğuk ki hemen ısınmak için yakınlarda çok da sevdiğimiz Ilove Cakee diye bir kafe var. Pastalarıyla meşhur. Size çekeceğim şimdi. O yüzden Puşkin kafeyi iptal ettik. Şimdi oraya gidiyoruz. Çünkü oraya çok uzak gitmesi, yani yürümek 15 dakika falan süreceği için donarız. O yüzden yakında bir yere gireceğiz hemen. Bu kafe de çok güzel dediğim gibi. Size detaylarıyla çekeceğim. Zaten planlıyordum. Biraz erken olmuş oldu. Ilove Cake'e de geldik. Zaten böyle köşede küçük bir kafe ama küçük olduğuna bakmayın. İçi mükemmel. Hemen girelim birlikte. Artık eve döndük. Çünkü çok soğuktu. Burada videomun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.